Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, bu video serimizde T Y T Türkçe ders notlarımızla sizlerle beraber olacağız. Ders notlarımızı sizlerle paylaşacağız. Zaman zaman bu ders notlarımızın içinde soru çözümlerimiz de olacak. Değerli arkadaşlar, birazdan görüntümü ekrandan alacağım. Çünkü dikkatinizin dağılmamasını istiyorum. Direkt ders notlarına yoğunlaşmanızı, odaklanmanızı istiyorum. Ders notlarımızı izlerken aklınıza takılan sorular olursa aşağıdan yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. Aynı zamanda ders notlarımızı izledikten sonra, notlarınızı aldıktan sonra videonun üstündeki kartlara tıklayarak oradan T Y T üç adım e, video listemize, oynatma listemize ulaşıp konuyla ilgili test çözümlerini de görebileceksiniz. Haydi şimdi görüntümü alıyorum arkadaşlar ekrandan. Haydi şimdi ders notlarımıza geçelim. Değerli arkadaşlar, sözcük düzeyinde anlam dediğimiz zaman öncelikle karşımıza gerçek anlam, gerçek anlamlı sözcükler çıkmakta. Sözcüğün temel ve yan anlamlarından oluşan anlama biz gerçek anlam diyoruz. Bunu e, iki ayrı başlık altında ayrıntılayabiliriz. Birincisi temel anlam, ikincisi yan anlam, yani yakıştırma anlam. Temel anlam dediğimiz zaman sözcüğün zihnimizde uyandırdığı ilk izlenimdir. Yani bir sözcük söylendiği zaman çoğunluk tarafından hangi anlam ön plandaysa ona biz temel anlam diyoruz. Temel anlam kelimenin tek başına düşündürdüğü anlamdır arkadaşlar. Buna sözlük anlamı da denir. Değerli arkadaşlar, sözcük temel anlamda kullanılmışsa onun yerine aynı anlama gelebilecek başka bir sözcük kullanılamaz. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Bir diğer anlam ise yan, yakıştırma anlam. Bu da gerçek anlamla bağlantılı olan bir anlamdır. Kelimenin temel anlamına bağlı kalarak kazandığı yeni anlamlara biz temel anlamın yanında oluşmuş anlama yan anlam, yani yakıştırma anlam diyoruz. Kelimeye ilgi veya benzetme sonucu yüklenen anlamdır. Değerli arkadaşlar, yan anlam zaman içinde gerçek anlamın yeni anlamlar kazanarak birden fazla anlamı karşılamasıyla olur. Dolayısıyla her yeni anlam kazanması anlam genişlemesi adıyla adlandırılır. Anlamı genişleyen kelimenin kazandığı her anlam yan anlam, yani yakıştırma anlamdır. Değerli arkadaşlar, anlam bilgisi düzeyinde, sözcük düzeyinde bir diğer ikinci e, anlam mecaz anlamlı kelimelerdir. Sözcüğün gerçek anlamının dışındaki anlamına biz mecaz anlam diyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi şu örnekler üzerinde duralım beraberce.
Bu örneklerimiz karma olacak. Hem mecaz anlamlı kelimeler hem de yan anlamlı kelimeleri birlikte göreceğiz. Şimdi birinci cümlemiz şöyle. Başımın üstünden yorgun bulutlar geçer. Kelimesindeki geçer kelimesine dikkat edelim. Altını çizelim. Altını çizili olarak görelim. Şimdi ikinci cümlemize dikkat edin. Aklımdan sen geçersin. Burada da geçersin kelimesinin altını çizelim ve bu kelimeye dikkat edelim. Bakın birincide gene geçer kelimesi, ikincide de gene geçersin kelimesinin içinde geçer kelimesi geçti ve şimdi dikkat edin, bir geçmekle ilgili bir e, kelimenin e, daha geçtiği cümle görelim. İplik iğnenin deliğinden zor geçti. Burada geçtiğinin de altını çiziyoruz ve bu geçti kelimesine de dikkat ediyoruz. Arkadaşlar şimdi birinci cümlemizde başımın üstünden yorgun bulutlar geçer kelimesindeki geçere dikkat ederseniz burada bir temel anlamın yer aldığını göreceksiniz. Buradaki geçmek kelimesiyle. Ama aklımdan sen geçersin dediği zaman mecaz anlamı olduğu bariz olarak gözüküyor. Çünkü bir kişinin aklımızın içinden geçmesi, gerçek anlamda geçmesi mümkün mü? Burada ne yapıyor? Bir hatırlatma anlamı, değil mi? Ee, ön planda. Dolayısıyla burada bir mecaz anlam olduğunu görüyoruz. Fakat dikkat edin, iplik iğnenin deliğinden zor geçti derken burada geçme eylemi gerçek anlamla bağlantılı, dikkat edin. Fakat yeni bir anlam kazanmış, e, anlam genişlemesi yoluyla ve burada da yan anlamlı bir kelime olarak kullanmış. O zaman bu üç cümleye dikkat ettiğimiz zaman birinci cümlemizde temel anlamlı kullanılmış, ikinci cümlemizde mecaz anlamlı ve üçüncü cümlemizde yan anlamlı olarak kullanılmış. Bir farklı e, cümleye geçelim. Elindeki taşları suya bir bir atıyordu cümlesine dikkat edelim. Dikkat ederseniz burada temel anlamıyla ne yapılmış? Kullanılmış. Atıyordu kelimesi altını çiziyoruz. Dikkat edelim. Ama şu cümleye dikkat edelim. Sırtına bir şal atmıştı. Burada da gene atma anlamı var, değil mi? Sırtımıza doğru. Burada temel anlamla bağlantılı anlam genişlemesi yoluyla yeni bir anlam kazanmış. Atmak ve yan anlam oluşturmuş. Fakat sevgili arkadaşlar, yabancılığı üzerimden attım derken dikkat edin. Yabancılığı üzerimden attım derken burada yabancılık kelimesinin atılması mümkün mü? Değil. Burada aslında ne demek istiyor? Çabucak alıştım, değil mi? Ortama çabucak alıştım demek istiyor. O zaman buradaki attım, yani yabancılığı üzerimden attım kelimesindeki atmak fiili yüklemimiz nedir? Anlam olarak mecaz anlamlıdır. Şimdi yan anlamlı diğer e, cümlelere bakalım. Sıcak olunca ceketleri sırtımızdan attık. Bakın burada da yan anlam. Kedi yavrularını bahçeye atmışlar. Gene yan anlam. Öğretmen beni sınıftan attı. Burada da gene yan anlam. Ama bakın yabancılığı üzerinden attım derken burada mecaz bir anlam görüyoruz.
Devam edelim sevgili arkadaşlar. Başka bir e, örnek karma cümleye. Burada bakıyor eylemi, bakmak eylemi üzerinde duracağız. Evimiz caddeye bakıyor. Dikkat edelim. Duvardaki tabloya bakıyorum. Arabasına iyi bakmamış. Babaanneme biz bakıyoruz. Dikkat ederseniz burada duvardaki tabloya bakıyorum derken temel anlamda kullanılmış e, kelime. Çünkü bakma eylemi, bakın duvardaki tabloya bakıyor. Öndeki bir e, görseli veya manzarayı veya herhangi bir varlığı, değil mi? Seyretmek, seyrederek bakmak, gözleriyle onu temaşa etmek anlamlarını. Fakat evimiz caddeye bakıyor derken orada bir yön belirterek bakma eylemi yan anlam kazanıyor. Arabasına iyi bakmamış derken gene bir yan anlam kazanmış. Babaanneme biz bakıyoruz derken gene bir yan anlam kazanmış değerli arkadaşlar. Ve şimdi şu cümleye dikkat edelim. Sen onun kusuruna bakma derken buradaki bakma kelimesi mecazdır. Burada kusur sevgili arkadaşlar aynı zamanda belli bir oranda soyut bir kavramı da karşılar. Buradaki bakma derken yani onun kusurunu affet, görmezden gel gibi bir anlam e, içeriyor. Dolayısıyla mecaz bir anlam kazanmış. Şimdi bir başka örneğe geçelim. Patlamak fiiliyle ilgili. Adam sıkıntıdan patlamış derken burada dikkat ederseniz patlamış mecaz anlamlı kullanmış. Çünkü sıkıntıdan patlamak gibi bir şey olmaz. Ama çocuğun balonu patladı dersek burada gerçek bir anlam var. Temel bir anlam var. Öyle değil mi? Çünkü balon patlar. Evet. Dolayısıyla adam sıkıntıdan patlamış derken iki patlama arasında anlam farkı hemen gözümüzün önüne gelmekte. Dolayısıyla adam sıkıntıdan patlamış dediğimiz zaman bir mecaz anlam karşılıyor. Ama çocuğun balonu patladı derken burada temel yani gerçek anlam ortaya konmuş oluyor. Yan anlamlı cümlelerimize bakarsak elbisenin dikişleri patlamış, su borusu patlamış derken burada da gene patlama eylemi yan anlam kazanarak farklı bir e, anlamda ne yapılmış? Kullanılmış. Bir diğer e, örneğimize bakalım. Çocuk daha konuşamıyor derken burada konuşma eylemi gerçek anlamda kullanılmış. Yani temel anlamda kullanılmış arkadaşlar. E, çocuğun henüz konuşamadığını ifade etmekte. Ama üst kattaki komşuyla konuşmuyoruz derken gerçek anlamla ilintili olarak bir yan anlam kazanmış. Yani küskün olduklarını ifade ediyor. Parti lideri yarın bu meydanda konuşacak derken burada da gene bir yan anlam görüyoruz. Biz de bu konuyu konuşuyorduk derken gene buradaki konuşma eylemi bir yan anlam kazanıyor. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar temel anlamla nedir? Bağlantılıdır. Çünkü konuşma dil aracılığıyla olur değil mi? Ee, çenemiz, e, dilimiz, ağzımız ve ağzımızdaki boğumlanma noktalarıyla ciğerlerimizden gelen havanın ses tellerimiz e, aracılığıyla sese dönüşmesi e, sonucu konuşuruz. Bakın burada saydıklarımız birinci cümlemiz, yani çocuklar konuşamıyor, temel anlam, gerçek anlamda. Diğer cümlelerimiz ise yan anlamda ne yapılmış? Kullanılmış. Bunlar da temel anlamla bağlantılı. Fakat şimdi mecaz anlamlı cümlemize dikkat edelim. Yasaların yerine yumruklar konuştu derken sevgili arkadaşlar burada mecaz anlamda konuşma kullanmış. Çünkü yumruklar ne yapmaz? Konuşmaz. Burada kavga anlamda, kavga edildiği anlamında ifade edilmiş. Dolayısıyla buradaki konuşma eylemi yasaların yerine yumruklar koş, konuştu derken e, mecaz bir anlamı e, belirtiyor. Bundan dolayı e, bu diğerlerinden farklı. Arkadaşlar unutmayın, mecaz anlamda gerçek anlamla hiçbir anlam ilişkisi olmayacak. Yok, hiçbir anlam ilişkisi. Ama yan anlamlı kelimeler, dikkat edin ekrandaki cümlelerimize, hepsi bir yönüyle veya birkaç yönüyle ne yapmakta? Temel anlamda, yani yani gerçek anlamla ilişki kurmuş ve ilişkili e, olmuş. Dolayısıyla böyle bir ayrımı unutmayalım. Şimdi bir diğer e, örneğimize gelelim. Bu hafta hangi film oynuyor? Bilgisayarın tuşlarıyla oynama. Hastanın bacağı oynamıyor. Dikkat ederseniz buralarda ne yapmış arkadaşlar? Yan anlamıyla oyun kelimesi, oynamak kelimesi kullanılmış. Çocuklar bahçede oynuyorlar derken temel anlamda kullanılmış. Zaten çocukların oynama eylemi gerçek bir anlamdır ve e, tüm herkesin, çoğunluğun bildiği, kabullendiği anlamdır. Dolayısıyla gerçek anlamdır, temel anlamdır. Diğerleri, yani bu hafta hangi film oynuyor? Bilgisayarın tuşlarıyla oynama, hastanın bacağı oynamıyor kelimeleri, altını çizdiğimiz kelimeler, oynamak kelimeleri yan anlamlı. Çünkü çocuklar bahçede oynuyorlar kelimesindeki oynama fiiliyle, eylemiyle, anlamıyla bağlantı içinde. Dolayısıyla yan anlam kazanmış. Süreç içinde, zaman içinde anlam genişlemesine uğramış ve yan anlamlı kelimeyi oluşturmuş. Dikkat edin, yan anlamlı kelimeyle temel anlamdaki kelime arasında anlam ilgisi var, belirgin. Ama dikkat edin, talih bizimle oynuyor derken burada mecaz bir anlam kullanmış. Çünkü talihin işte çocukların oynaması gibi, filmin oynaması gibi, e, hastanın bacağının oynaması gibi bir anlamı yok, bir anlam ilişkisi yok. Dikkat edin. Burada talih bizimle oynuyor derken talihin onlara yaramadığı, bu cümleyi ifade eden kişilere yaramadığı, e, onlara e, iyi gelmediği, e, Onlara yaramadığı gibi bir anlamı ifade ediyor. Dolayısıyla burada mecaz anlamda ne yapmış? Kullanmış. Gene başka bir örneğimize gelelim. Lambalar yanıyor. Mangaldaki kömür yanıyor. Yemek yanmış. Ekinler susuzluktan yandı. Bu soruyu bilemezsen yandın. Bakın buradaki yanmak fiili, yanmak kelimesi ne yapmış arkadaşlar? Hem yan anlam hem temel anlamda kullanmış. Son cümlemize dikkat ederseniz bu soruyu bilemezsen yandın. Burada ise mecaz anlamda kullanmış, dile getirmiş. Çünkü soruyu bilemezsek bizi yakmıyorlar değil mi? Yani bir ateşte yanma gibi bir şey yok. E, dolayısıyla burada bir ceza alacağımız, zayıf alacağımız, öğretmenimizin kızacağı gibi bir anlam bizi karşılıyor. Fakat mangaldaki kömür yanıyor da bakın dikkat edin, temel anlam gerçek anlamda kullanılmış. Ve diğerlerine baktığımız zaman onlar da gerçek anlamla bağlantılı olduğu için anlam genişlemesi yoluyla yan anlam kazanmış. Dolayısıyla son cümlemiz, yani bu soruyu bilemezsen yandın, mecaz anlamlı, diğerleri ise gerçek anlam ve yan anlamlı kelimeler olarak e, sıralanmış cümlelerimizin içinde. Önemli bir not bakın arkadaşlar, şimdi buna dikkat edelim. Organ adlarının doğaya aktarılması da yan anlam oluşturur. Mesela masanın ayağı derken buradaki ayak arkadaşlar insandaki ayak, destek olma değil mi? Ayakta durmasını sağlama bir insan derken ayakla bir anlam ilişkisi kurmuş, dikkat edin. Dolayısıyla masanın ayağı dediğimizde masayı da ayakta tutan, dik tutan değil mi? Ee, bir e, parça, masanın bir parçası. Ee, insanda da insan vücudunun bir parçası ayaklar. Dolayısıyla buradan bir anlam ilişkisi kurduğu için e, ne olmuş sevgili arkadaşlar? Yan anlam oluşturmuş. Gene kunduranın topuğu, suyun gözü, bıçağın sırtı, iki diş, sarımsak, iki diş sarımsak derken diş kelimesi, sırt kelimesi, göz kelimesi, topuk kelimesi. Gene tarağın dişleri derken buradaki diş, çarkın dişleri derken buradaki dişler, bir baş soğan derken baş, çivinin başı derken buradaki baş, yokuşun başı derken baş kelimesi, uçağın kanadı derken kanat kelimesi, uçurtmanın kuyruğu derken kuyruk kelimesi. Bunlar da yan anlam kazanmıştır değerli öğrenciler. Ve değerli öğrencilerim, bir başka notumuza bakalım. Çamaşır suyu, papatya çayı, diş taşı, kestane kebabı, pamuk şeker gibi. Burada da işte suyu, çayı, taşı derken, kebabı derken bunlarda da benzer özelliği görüyoruz. Soba için dirsek aldım mesela diyoruz. Yan anlam. Buradaki dirsek insan dirseğiyle bağ kurularak ifade edilmiş. Dağın eteğine evler yapmışlar derken etek kelimesi dağın alt bölümü arkadaşlar. Burada da gene bir yan anlam kazanmış.
Ee, sevgili arkadaşlar, e, bir önemli notumuz da burayla ilgili şu, dikkat edin. Bir kelimenin birden fazla kavramı karşılamasına çok anlamlılık denir arkadaşlar. İşte çok anlamlılık da anlam genişlemesi yoluyla da tabii ki karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla çok anlamlılık dediğimiz zaman bir kelimenin birden fazla kavramı karşılamasını hatırlayacağız.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.